Yok.
Öyle.
Sen burada mı duruyorsun?
Yok, ben evime gidiyorum.
Hayır, yaylada mı burada mı?
Yok ya, ben Eylül'le geldim ben.
Yani.
Geçen Eylül'de işte bu Mayıs'ın sizden sonra gidecektik. Bu ayın 15'ine bir varalım gelelim dediydik.
Bir ta babam gele, anam gele bir gezmeye getirdim. Hakkı giden vardı, vardı.
Biz de vardık ya.
Oradan öyle tur attık geldik.
Ha.
O zaman yayla değil.
Evet.
İşte hatırlamıyorum.
Şeye gittik, oradan Yelten'e gittik.
Şimdi,
Babamın arkadaşı vardı.
Benim de şimdi bu hafıza yerinde değil.
Evet.
Şekeri yüksek, ondan mı oluyor? Tansiyondan mı oluyor?
Vallahi İbrahim abi, yaşlılık geldi mi?
Yaşlılıktan mı oluyor?
Sofraya tuz getireceğim.
Benim yaş zaten karıştı gitti.
Mutfağa gittim, acaba niye geldim diye.
Ama senin yaş 90'ı buldu mu?
Vardır ya, vardır, vardır.
Anamdan doğdu doğalı yaşıyoruz.
Sor Kasım'a ne?
90'ı geçik mi?
Anam 37'li hesap et.
İşte yani.
30,
80.
37, 85, 86.
86 yaşında.
86 mı oluyor?
Belki onun öncesi de vardır. Yazın ben ben.
Vardır ama.
Benden 5 yaş büyük.
Sen bilirsin, eskiden çocuk 3-4 yaşındayken götürürler.
Yani öylemiştir zaten. Kim bilir ne zaman
Öyle oldum ya.
Şimdi sen yaş yaşına değilsin.
Benim yaş yok. Yaşına düşürdük. 43'e getirdim de şey yok, gelmedi. Ben 48'den 45'e indirdim. Mahkeme kararıyla askere 45'le gittik. Fakat hala daha 3 yaş var. Ben 43'lüymüşüm. 1943'te siz bilirsiniz belki, yenge nenem bilir. Mahmutça evlenmiş. Mahmut'un hanımı.
Gülay 5 dakika olsun.
Biliyorsun onun düğününü ben.
Düğün biliyor musun? Şimdi Mahmutça evlenmiş. Mahmutça'nın evlendiğinde ben 6 aylık ya bir senelik bir çocuğumuşum. Her zaman söylüyorlar. Mahmutcan'ın evlenmiş. Hasan olmuş rahmetlik, dünyaya gelmiş. Hasan askere gidiyor, benim daha 3 sene var. Babam rahmetli şöyle yatıyor bir gün evin içinde. Baba dedim. Bu Mahmutça dedim, evlendiğinde Hasan dedim, arkasından tay geldi mi dedim. Yo dedi. Mahmutcan'ın kız olarak da ne aldı dedi. Mahmutcan çocuğu olmuş askere diye daha benim 3 sene var dedim.
Evet.
Öyle deyince rahmetli bir şey diyemedi. Ben askere gideceğim dedim. Geldiler böyle gittim, yaşımı büyüttüm.
O zaman.
He, o zaman.
Evet.
Onda bir şey devre kaybı geldi. Bir de 75'te ceza verdim. 45'liler hazır asker oldu.
Evet.
Ben daha yeni şey oluyorum. Rahmetli bir Antalya'ya gönderdi şubeye. Git dedi, kilonu, boyunu ölç, belini, bedenini ölç gel dedi şube. Burada Antalya. Gökçü Mehmet'e gittim.
Yeter yeter, 4 dakika 3 dakika olsun yeter.
O